Çok ilginç. Plakaları gösterdi.
Konya Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü olarak Cumhuriyet Başsavcılığımızın da talimatları doğrultusunda uluslararası oto kaçakçılığı soruşturması başlatılmıştır. Geçici ithalat ve turistik kolaylıklar kapsamında Avrupa'dan temin edilen araçların Bulgaristan üzerinden yabancı uyruklu şahıslar kurye olarak kullanılarak Türkiye'ye getirildiği, ancak Türkiye'de bulunması gereken yasal süreler içerisinde Türkiye'den çıkış yapmadığı anlaşılmıştır. Yaptığımız araştırmalarda bu araçların sanayi sektöründe öncü olan Konya, İstanbul, Kocaeli, Ankara gibi illere götürüldüğü, buralarda parçalandığı, kabin, motor kısımları ve yedek parçalarının burada parçalandıktan sonra piyasaya sürüldüğü tespit edilmiştir. Otomobillerle ilgili olarak ise usulsüz tescil işlemleri yapıldıktan sonra change işlemi yapılarak iyi niyetli üçüncü şahıs kişilere satıldığı tespit edilmiştir. 36 kişilik suç grubu 29 Türk vatandaşı ve 7 yabancı uyruklu şahıstan oluşmaktadır. Suç grubunun tapu kayıtları, banka hareketleri ve iletişim trafikleri incelenmiş, suçla ilgili gerekli delil tespit çalışmaları yapılmıştır. Bugün itibariyle ise Konya zamanlı, Konya merkezli 10 ilde yapılan eş zamanlı operasyonda 20 kişi yakalanmıştır. Operasyon kapsamında 15 adet çekici, 15 adet dorse, 5 adet otomobil, Change işleminde kullanılan cihazlar, kaçak akaryakıt, yabancı araçlara ait ruhsatlar ele geçirilmiştir. Suç grubunun son yıllarda yaklaşık 115 aracı ve tahmini değeri 240 milyon TL'yi bulan aracı ülkeye soktuğu tespit edilmiştir. Şahıslarla ilgili operasyonlarımız devam etmektedir. Araç alacak kişilere motor numarasında, şase numarasında herhangi bir oynama, işlem var mı yok mu bunu kontrol etmelerini öneririm. Ruhsat bilgileriyle bu numaraların uyuşup uyuşmadığını kontrol etsinler. Ayrıca daha önce aracın tadilat işlemi yapılmış mı yapılmamış mı, trafik tescilinde herhangi bir işlem var mı yok mu, bunlara dikkat etmelerini öneririm. Eklemek istediğim şöyle, biz bu emniyet birimlerince yakaladığımız araçları kriminal il müdürlüklerine gönderiyoruz. Burada bu araçların yurt dışı gümrük kaçağı oto aracı olduğuna yönelik gerekli tespitler ve raporlamalar yapılıyor. Daha sonra araçlar gümrük müdürlüğüne tespit ediliyor. Şahıslarla ilgili operasyonlarımız dediğimiz gibi devam etmektedir.
Sonra şişenin arttığını zaten döndürüyoruz. Ama
Saat başı.
yani değişiklikler.
Tek seferde.
Market bayrağı var ya. Daha bu da hastane raporu.
Çünkü dönecek oraya.
Cephesi bu tarafa doğru.